İşte ne yapıyorsun? Ben geldim yanına. Sen konuş benden ha. Niye niye küstün mü bana? Niye konuşmuyorsun bana? Kurban sana. Kurban sana. Sana kurban olaydım. Oy git böyle durma. Beni de götür bana bana. Bana bak gidiyor. Kurban beni götür. Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu beni de götür. Beni de. Uy. Uy niye küstün bana? Bana niye küstün? Seslen konuş. Konuşma. Uy. Anne konuş kurban.
Sana küsme.
Uy. Uy ana kurban olaydı. Ana kurban olaydı. Hiç derdimi söylemedim bana. Uy. Bak bana takıp kilo. Ya kilo.
Tamam gel.
Uy kurban ya Allah'ım tövbe yarabbi.
O, otur otur
Ya Rabbi kurban Allah'ım. Uy tövbe. Uy. Oy kurban olayım sana. Gitti gitti. Hadi gitti. Hadi gitti.
Bak ardında bu kadar adam bıraktı sana.
Anne bitti bitti gitti.
Ee, arkadaşlar burayı bir açabilir miyiz? Arkadaşlar burayı bir açabilir miyiz?
Evet ya.
Biraz hava alsın. Sizden ricam geriye arkadaşlar, geriye lütfen, geriye basın. Basın arkadaşlar lütfen geriye.
Sen bana gülüm, ben sana gülüm. Ana kurban. Ana kurban.
Şöyle bir aç, şöyle bir aç, şöyle bir aç.
Oy alıp götürecekler şimdi ya. Oy.
Abi yok ya, rezil olacak. Ya yok yok yok.
Sen de benden
Hadi biraz
sen de uzağa git.
Gölgeye götür, gölgeye, çok güneşe de götürmeyin Mehmet. Mehmet, bir gölgeye götür.
Ne ya ne yeter. Ha.